Tüm dillerin eğitimi olmalıdır.
Ana dildeki tüm dillerdeki eğitimlerin serbest olmasından yanayız.
Bir insan ancak ana dilinde kendisini ifade edebilir.
Türkiye'de anadilde eğitim konusunda öteden beri ciddi bir talep var. Ancak bu taleplere rağmen şu ana kadar atılmış herhangi bir somut adım yok. Peki halk anadilde eğitim konusunda ne düşünüyor? Mikrofonlarımızı halka uzatıp cevapları hep birlikte dinleyelim. Anadilde eğitim hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi her şeyden önce tüm dilleri Allah yaratmış. O yüzden tüm dillerin eğitimi olmalıdır.
Ana dildeki tüm dillerdeki eğitimlerin serbest olmasından yanayız. Diller evrenseldir ve insan hakkıdır. Yani ana dilde eğitimin serbest kalmasına saygılıyız.
Ana dil çocukların kendilerini daha iyi ifade edebilmesi için veya daha iyi diyalog kurabilmesi için gerekli ve önemli bir sorun konudur. Devletimizin gerekli şartları oluşturmasını ve okullarda ana dil eğitimini vermesini istiyoruz, talep ediyoruz. Örneğin okullarda İngilizce mecburidir bildiğim kadarıyla. Onun dışında diğer yabancı diller de var. Fransızcası, işte Arapçalar var seçmeli olarak. Malum Türkiye'de milyonları aşan bir nüfus, Kürt nüfusu var ve böyle bir insanların böyle talebi var. Kürtçe eğitimin verilmesi konusunda okullarda. Bunun tabii ivedilikle ve hassasiyetle verilmesini istiyorum, talep ediyorum.
Eğitim hakkında olması gerekiyor. Bir insan ancak ana dilinde kendisini ifade edebilir. Başka bir şey de olamaz.
Anadilde eğitimle ilgili halkın görüşlerini almaya devam ediyoruz ve halk özellikle anadilde eğitim görmek istiyor.
İnsanın en önemlisi ana dilidir. O olması lazım.
Ya düşüncem şöyle mesela, yani bugün Arapça varsa, Türkçe varsa, Farsça varsa Kürtçe de olması doğaldır yani. Bence yani hiçbir sıkıntı yoktur yani. Diller arasında ne kadar fazlalık olursa o kadar büyük bir zenginlik olur. O coğrafyanın ne kadar zengin olduğunu gösterir. Bir dilin kaybolması demek, yani bir zenginliği kaybetmek demektir. Benim görüşüm budur yani. Olmasında hiçbir sakınca yok yani. Ana dilde yani Kürtçenin de olması sorun olmaz, Arapçanın da olması sorun olmaz, Farsça da olabilir, Fransızca nasıl varsa, İngilizce varsa o da zaten kendi özüdür, buranın özüdür. Bu toprakların özüdür yani olması doğaldır. Görüşüm bu.
Ana dilde konuşmak herkesin hakkı. Nasıl ki bir Türk asıllı Türkçe konuşuyor, bir İngiliz asıllı İngilizce konuşuyor, Farsça, Arapça konuşabiliyorsa herkes, bir Kürt asıllı kişinin de Kürtçe konuşması kadar doğal hiçbir hakkı yoktur. Bu hakkın olabilmesi için devletin de kendi elinden gelen her şeyi yapması lazım. Şimdi şu an eskiye göre iyiyiz fakat ne kadar iyi olsak dahi bizim geleceğimiz olan çocuklarımız Türkçe konuşa konuşa Kürtçeyi unutuyorlar. Bence hani ana dilimiz Kürtçe ve bu Kürtçenin de okullarda seçmeli ders arasına girmesini umut ediyoruz. En doğal hakkımızdır. Devletin bu olay için kesinlikle bir şeyler yapması lazım. Demek istediklerim budur. Herkesin doğal hakkıdır Kürtçe konuşmak, kendi dilinde konuşmak. Bizim de doğal hakkımız budur. Biz ille de işi siyasete dökmüyoruz. Siyasi düşüncelerimiz ayrı olabilir fakat biz insan olarak insani doğal hakkımızı istiyoruz.
Anadilde eğitim, mesela Kürtçeden bahsedelim. Kürtçe dili, yani herkesin kendi dilini konuşma gibi bir hakkı vardır yani. Bu da en doğal haktır yani. Mesela bunu Allah ona bahşetmiştir. Allah ona şey yapmış yani göndermiştir. Mesela bir İngiliz'i şu anda kendi ülkesinde İngilizce konuşurken şu an Türkiye'de İngilizce dersi verilmektedir. Ama kendi bölgemize baktığımız zaman, mesela doğu tarafına baktığımız zaman insanlar %90'ı Kürttür. Yani insanlar kendi dilini rahat bir şekilde konuşamıyorlar. Hani kendilerini konuşamıyorlar derken kendilerini ifade edemiyorlar. Örnek veriyorum, annelerimizden bahsedelim. Başka biri Kürtçe dili bilmediği için annelerimiz kendini başkasına rahat bir şekilde ifade edemiyor. Yani doğal bir haktır. Böyle bir dilin öğretebilmesi için bence hükümetin bir el atması gerekiyor. Ve bu Kürtçe dili konusunu da seçmeli ders arasına koymalıdır. Yani okullarda kendi gençlerimize, çocuklarımıza göstermelidir yani bu dersi.
Anadilde eğitimi halka sorduk. Gelen cevaplara bakacak olursak halk anadilde eğitimin çok önemli olduğunu ve eğitim anlamında müfredata dahil edilmesini istiyor.